Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Final Efsane 10 yaşında kartları açıyoruz. Hemen başlayalım videomuza. İlk kartımızdan Lewandowski ve Sekema çıktı. Şöyle size de göstereyim. Şu ve şu. Şunları şimdilik şuraya koyalım. Şimdi bunu açalım. Sıra sıra. Şu an ilk defa açıyorum. Ama biraz zorlanacağım gibi çünkü böyle zor oluyor. Şunu bir açarsam tam olacak. Evet, açtık şimdi. Arda Güler ve Vlahovic. Şöyle göstereyim. Nasıl, sevdiniz mi süper final kartlarını? Güzelse tekrar çekebiliriz. Ama uzun zamandır video çekmedim. Özlediniz mi? Bir like isterim ona göre. Aynısı çıktı. Şöyle yine göstereyim. Arda Güler ve Vlahovic. Arkadaşlar kartlar bitiyor. Size bir de okullar da açılıyor. Biliyorsunuz değil mi? Okullar açık. Tatil yok. Tatil yok arkadaşlar. Tatil artık tatil az kalıyor mu bilmiyorum. Quaresma A hakimi çıktı. Quaresma A hakimi. Arkadaşlar farklı farklı çıktı. Farklı da çıkan var, farklı çıkmayan da var. Nkadu ve Fernandes çıktı. Nkadu. Ay bu Fernandes, bu Nkadu. Bunu buraya koyalım. Son kartımız. Heyecanlı mısınız? Ben heyecanlıyım. Şu bantlar konusunda biraz şeyim. Gıcık oldum arkadaşlar ya. Çıkmıyor. Alexandra ve Valverde. Kartlarımız bitti. Şimdi poşetler. Poşetlerimizi de şuraya koyalım. Şimdi en son kartlarımızdan başlayalım. Valverde, Alexandra, Fernandes, Nkadu, Quaresma, A Hakimi, Arda Güler, Vlahovic. Ve bir tane daha Vlahovic. Bir tane daha Arda Güler. Lewandowski. Scamacca. Arkadaşlar adını zar zor bildim bu arada. Ama şu an kartlarımı çekiyorum. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizden selamlar olsun. Görüşürüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.